Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz filtre gürültü önleyici. Bazı cihazlarda biliyorsunuz filtre sorunu var. Saymak gerekirse Pisces cihazı, Heltec cihazı ve cotx cihazında ki bende de hem Pisces hem cotx cihazı var. Bunun uçlarını da göstereyim. Antenle cihaz arasına takıyorsunuz bu filtreyi. Bu filtre ne işe yarıyor? Gürültüyü önlüyor ve daha fazla aslında witness yapmanıza ve gelirinizin artmasına sebebiyet veriyor. Cotx'in yapmış olduğu bir filtre tabii ki diğer cihazlarda da işe yarıyor. Şu anda biz filtre sorunu olmayan bir cihaza da takıp bunu test etmek istiyoruz. cotx cihazına çok güzel sonuç elde ettik. Bakalım sonuçları da sizinle paylaşacağım. Şimdi bu bu filtreyi sensecap cihazına da takacağız. Sensecap cihazında nasıl sonuç verdiğini sizinle paylaşacağım. Bir hafta kadar takılı kaldı. Umarım sesim düzgün geliyordur size. Burası birazcık rüzgarlı. cotx filtresini taktım. Şöyle göstereyim size. Bakalım bu cihazda filtre sorunu yok ama bakalım bu cihazda nasıl bir performans gösterecek. Şimdi birazdan manzarayı da göstereceğim size. Rakım olarak yüksek bir yerde duruyor şu anda cihazımız. Burada gayet iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim cihazın. Anten olarak da çok kaliteli bir anten kullanmadım. İzmir'deki bir firmadan aldım. Zaten birçoğunuz belki de bu antenin hangi firmadan alınmış olduğunu biliyorsunuzdur. Buradan bakınca sanki birazcık yamukmuş gibi duruyor fakat çok da yamuk değil sanırım ya. Yani böyle iyi performans gösteriyordu. Belki de yamuktur, bilemeyiz. Ama çok yamuk olmadığı için bu şekilde tutacağız cihazı. Bakalım bir hafta boyunca sensecap cihazımızda filtre takılı kalsın. E, gürültü önleyici nasıl bir performans sağlayacak bilmiyoruz. cotx cihazında gayet iyi performans sağladığını söyleyebilirim ama sensecap cihazında nasıl bir performans sağlayacak hep birlikte görmüş olacağız. Bir hafta boyunca takılı kalacak. Test sonuçlarını da zaten sizinle videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Evet, geldik test sonuçlarına. Bu cotx markasının test sonucu. Gördüğünüz gibi iki haftadır takılı filtre. Diğer kazancına göre kazancın arttırın, arttığını otuz günlük tabloda görebiliyorsunuz. Filtre sorunu olan cihazlarda gayet iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Yani cotx kendi filtresi kendi cihazında gayet başarılı bir sonuç vermiş. Sensecap cihazına baktığımız zaman aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten sensecap cihazında devrede filtre olduğu için herhangi bir filtre sorunu yok. Ekstra bir filtre kullandığınız zaman kazancınızın artmadığını şuradan görebilirsiniz. Şurada yarım gün kadar çalıştı. Daha sonra burada tam gün çalıştı, tam gün performans verdi kısım burası. Fakat burada da bir hafta boyunca test edeceğimi söylemiştim. Ama maalesef ki sensecap cihazı şurada zaten görüyorsunuz. Sürekli bir arıza çıkarıyor. Sürekli bir problem çıkartıyor. Bu seferki de adaptör sorunu. Adaptörü yanmış. Şimdi sensecap konusunda benim şöyle bir şikayetim var açıkçası. E, kullanırsınız, kullanmazsınız, e, seviyorsunuzdur, sevmiyorsunuzdur. Orasını bilemem. Benim ben neden E, tüm sensecap cihazlarımı sattığımı, elimde kalan son cihazım da bu. Bunu da satacağım. Neden sattığımı kısaca anlatayım size. Şimdi bu cihazlarda S D kart sorunu olabiliyor. Adaptör yanabiliyor. Adaptör hepsinde yanabilir ama sensecap cihazı, yani bu ikinci oluyor. Ethernet kablonuz bozulabiliyor. Bloktan geri kalabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelebilecek tüm sorunlar sensecap cihazında başınıza geliyor. Diğer cihazlarda başınıza gelmez diye bir durum yok ama bu cihaz, bu sensecap cihazları beni çok fazla yorduğu için artık ben satmak istedim. Seveni var. Seven de alıyor zaten, kullanıyor. Ben tercih etmiyorum sensecap cihazı. Neden tercih etmediğimi de söyledim. Bir tane daha cotx marka cihazım var benim. Bu cihazım altı aydır burada. E, filtresini daha takmadım buna. Ona rağmen altı aydır bir kere bile kapanmadı. Herhangi bir sorun yaşamadım. Çok güzel, hiçbir sorun çıkarmadı. cotx marka bu arada ben önermiyorum. Filtre sorunu olduğu için ekstra filtre al, alacağınız bir cihaz önermem. Fakat ona rağmen altı ay boyunca yanına bir kere bile gitmedim. Ama iki haftada bir sensecap cihazının yanına gitmek zorunda kalıyorum. Bu da çok can sıkıcı bir durum. Çünkü biz bu işi anlatırken bu cihazların çok fazla arıza çıkarmadığını, yılda bir, altı ayda bir cihaza bakım yaptığınız zaman sistemin devam edebileceğini söylemiştik. Sensecap ile bu durum mümkün değil. O yüzden ben kendim elimden çıkarıyorum. Son bir tane kaldı. Onun da alıcısı var. Onu da sattıktan sonra daha fazla sensecap cihazı almayacağım. Farklı cihazlarım zaten var. Durum bu şekilde. Tam gün çalıştığı için, tam günde de çok iyi sonuç vermediği için az çok iyi sonuç vermeyeceğini anlayabiliyoruz. Test sonuçları bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.